Thapki, ben gözlerimi kapattığım zaman seni gördüm. Çünkü ben gerçekten seni sevmeye başladım Thapki. Seni seviyorum, seni seviyorum Thapki.
Hey Thapki, ne yapıyorsun sen böyle? Bu yağı ne yapacaksın?
Babama masaj yaparken kullanacağım.
Hey Thapki, bu fıstık yağı ama. Babam sadece hardal yağıyla masaj ister.
Evet doğru.
Sorun değil, ben sana veririm ha? Al şunu. Al bakalım. Thapki, senin sorunun ne? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
O zaman ne oldu?
Ben de sana bunu sormaya gelmiştim yenge. İşte. Ne oldu bu Thapki'ye?
Eminim bir derdi var Bihan. Baksana, yüzünün rengi atmış. Ben sorunca söylemiyor.
Sana nasıl söylesin yenge?
Ne?
Demek istediğim şey o bana söyler. Sen git, galiba Sancay seni arıyordu.
Ben hemen geliyorum.
Thapki, durur musun? Söyle de öyle git.
Neyi?
Söyle de öyle git. Beni sevip sevmediğini.
Bu kadar çabuk söyleyemem.
Thapki, artık sabah oldu. Bari şimdi söyle. Daha ne kadar vakit istiyorsun? Hey Thapki! Thapki!
Baba, doktor bey senin daha hızlı iyileşmen için böyle masaj yapmam gerektiğini söyledi.
Thapki, 10 dakika daha kazandın. Ama en azından düşünmüşsündür.
Biraz utansana sen de babamın önünde.
Hey, ben babamdan hiçbir şey saklamam. Hatta sana aşık olduğumu babam sayesinde fark ettim. Babacığım, ben cesaretimi toplayıp Thapki'ye kalbimden geçenleri söyledim. Ama baksana, Thapki bir türlü söylemiyor. İlla ki bunu düşünmüşsündür. Evet mi? Hayır mı?
Baba sen şimdi biraz istirahat et. Ben sonra tekrar gelir sana bir masaj daha yaparım.
Hey Thapki, hey Thapki. Baba, ona bir kez daha soracağım. Thapki! Sana inanamıyorum Thapki. Ufacık bir şey bile söyleyemiyorsun.
Neyi söyleyeyim?
Eğer beni seviyorsan evet de. Sevmiyorsan da hayır.
Sana ne söyleyeceğimi bir türlü anlamıyorum.
Sevginin ilk işareti de budur. Thapki. Evet. Bana böyle olmuştu. Ben de başta hiçbir şey anlamıyordum. Ama sonra ne oldu biliyor musun? Seni gördüğümde çok fena heyecanlanmaya başladım. Kalbim küt küt atmaya, çarpmaya başladı. Şimdi göreceksin. Sen de beni gördüğünde şarkılar çalacak. Kalbin böyle küt küt, hızlı hızlı atacak. İşte o zaman aşık olduğunu anlayacaksın.
Her neyse.
Hey Thapki! Elbet bir gün kafanda şarkılar çalacak. Bundan eminim.